Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hakkımdaki varsayımlarını okuyacağız. Ben de çok merak ediyorum sizin benim hakkımda ne düşündüğünüzü. Bence siz de merak ediyorsunuzdur. O zaman lafı çok uzatmadan başlayalım videoya. Ve soru cevap tarzı bir şey olacak aslında. Şu sıralar bu video çok popüler. YouTube'da herkes çekmeye başladı. O yüzden ben de çekmek istedim. Zaten hakkımdaki varsayımlarınızı merak ettim. Dün akşam bir anket paylaştım. E, hakkımdaki varsayımlarınızı yazar mısınız diye. Bayağı da bir e, şey geldi. Mesaj geldi. Şimdi onları böyle okuyacağız. Direkt buradan okuyorum bu arada. Burada buraya yazı koymayacağım çünkü biz editlerken çok zorlanıyoruz. Karışıyor hangi soru hangisi diye. O yüzden oraya koymayacağım. Ben buradan direkt okumaya başlayacağım. Şöyle ilk sorudan başlıyorum. Ee, çok sinirli birisin denmiş. Çok sinirli biri değilim bence. Daha da hatta tam tersi sakin biriyim. Ama şu yönden sakinim. Hani böyle birisi bir şey söylerse hemen böyle bağırıp çağırıp bir cevap vermem. O yüzden sinirli olduğumu düşünmüyorum ama dışarıdan öyle mi gözüküyorum bilmiyorum artık. Diğer sorumuzda bence sen İngilizce müzik seviyorsun diyor. İngilizce aslında ben kısacası müzik dinlemem. Dinlersem de arada böyle temizlik falan yaparken severim. Ama normalde böyle açıp hani bir açayım da müzik dinleyeyim falan demem. Ama dinlersem de yine İngilizce müzik severim. Türkçesini anlamam ama yine de İngilizce olarak seviyorum. Ben bence sarı saçlı olmak isterdim. Sarı saçlı olmak aslında çok da hiç düşünmedim. Ama belki olabilirdi yani. Sarı saçlı olmak ister miydim? İstemezdim herhalde yani. Saçımı seviyorum. Ama yine de böyle aralarda sarı olmasını isterdim. Bence deneme puanların iki yüz yetmiş civarında. Öyle düşünmüşsün ve sanırım iki yüz yetmiş puan civarlarında dediğin için de hani bize söylemiyor gibisinden düşünmüşsün, düşünmüş olabilirsin. Deneme hiç, hiç girmediğim için bir şey söyleyemiyorum. Bir kere bir kere oldu. Onu da bilgisayardan girdim ve bilgisayardan ve yüz yüze bakarak ne kadar ne kadar fark var bilirsiniz siz de öyle girdiyseniz. Ee, o zaman bayağı bir yanlışım çıkmıştı. Ama normal böyle kağıttan bakarak yaparsam denemeyi daha kolay olacağını düşünüyorum. Yani daha az yanlışım olacağını düşünüyorum. Bir kere deneme olduk. Dediğim gibi o da bilgisayardan, başka da olmadık. Temizlik yapmayı seversin. Temizlik yapmayı gerçekten seviyorum. Böyle bir yerleri falan temizlemek benim çok hoşuma gidiyor. Eğlenceli geliyor. Bence temizlik yapmak çok güzel. Ben yemek yapmayı falan da severim. Temizlik yapmayı da severim. Hoşuma gidiyor yani. Bence sen hayvanları çok seviyorsun. Bir tane bizim kuşumuz vardı ama şu anda yok. Zaten ta önceki diğer kanalımda, YouTube, YouTube kanalımda görmüşsünüzdür. Oradaki videolarımda izlediyseniz böyle arkadan ötüyordu. Ama şu anda yok. Bu arada şu an telefondan bakıyorum yazılanlara ve ışık şu anda flash açık. Işık vurduğu için de göremiyorum şu an. Çok kötü oldu. Bence sen dizi izlemiyorsun. Çok iyi bir tespit yaptın. Aslında bunu Bazı videolarımda dile getirmiştim ama muhtemelen oradan gördün. Gerçekten dizi izlemiyorum. Annem falan izliyor. Ablam da bazen annemle bakıyor. Ama ben izlemiyorum. Sevmiyorum. Boşuna zaman kaybı. Onun yerine telefona bakıyorum, daha iyi. Tabii telefona zaman kaybı ama neyse. Televizyondan daha iyi oldu kesin yani. <laughs> Müzisi diş macunu ortadan sıkan psikopatsın demiş. Aslında öyle bir psikopatlığım yok. Değişiyor yani, ortadan da sıkıyorum. Alttan da sıkıyorum ama ortadan sıkıyorum genelde. Sonra çok böyle dağınık olunca da böyle alttan düzeltiyorum, oradan sıkıyorum. Bazen öyle şeyler yapıyorum. Bence sen kitap okurken of ne zaman bitecek diyen tiplerdensin. Önceden kitap okumayı hiç sevmezdim. Bu yıl sevmeye başladım ve bayağı da okuyorum. Hatta bu yıl derken ikinci dönem. Bu yılın da ikinci dönemi. Birinci dönemde hiç okumadım. Ve e, bayağı eğlenceli gelmeye başladı bana kitap okumak. E, bir ay içerisinde iki tane kitap bitirdim. Hatta üçüncüsüne bile başladım. O yüzden bu aralar seviyorum ama böyle yarım saat geçince of diyorum artık. Ama bu aralar seviyorum. Evet, yine aynı kişiden. Bence sen videoları çekerken kıyafet değiştirmeyi çok seviyorsun demiş. Ee, aslında tam tersi diyebilirim. Çünkü niye biliyor musunuz? Hep böyle şimdi diyeceksin hani nasıl sevmiyorsun falan diye hep değişim videoları çekiyorsun diyeceksiniz. Ama değişim videolarını ben e, daha emek verilen video olduğu için çekiyorum ve daha çok beğenilen video olduğu için çekiyorum. Yoksa ben de bilirim yani kamera karşısına çıkıp normal playback yapmayı ama değişim videoları daha çok emek sarf ettiğim için onları çekiyorum ve çok daha çok beğenildiği için. Yoksa kıyafet falan değiştirmek değiştirmeyi çok sevdiğimden değil yani. Bu arada şu an konuşurken yine çok kekeliyorum. Kusuruma bakmayın. Bir sorumuzu daha okuyorum. Okuldaki havalı kızlar oluyor ya, bence sen onlardan birisin demiş. Yani o kadar havalı olduğum söylenemez. Normal aslında ya. Öyle herkese ah falan demem yani. Egoist biri değilim. Ama çok da böyle şeyde değilim yani. Orta düzey, anladınız. Çabuk sinirleniyorsun. Bunu dile getirmiştim başlarda. Bu sene L G S'ye gireceğin için çok mutsuzsun. Evet, çok mutsuzum. Geçen seneler falan böyle L G S'ye girmek istiyordum. Böyle heyecanlıydım ama öyle olmuyormuş. İstanbul'da yaşamak isterdin. Evet, yaşamak isterdim. İstanbul'a bir kere gittim. Onda da iki yıl önce mi ne? Çok hatırlamıyorum. Ee, ama yaşamak isterdim yani. Herkes sevmiyor. Çok kalabalık diyorlar, trafik var diyorlar ama ben yine de severdim. Bence ıspanaktan nefret edersin. Seni çok seviyorum. Ben de Bolu'da yaşıyorum. Bence ıspanaktan nefret edersin. Ispanaktan aslında hani aa bak böyle pişirilince aa ne güzel ıspanak varmış falan dediğim bir yemek değil. Ama nefret de etmiyorum. Ben bütün yemekleri seviyorum. O yüzden Seviyorum derken böyle hani bayıla bayıla sevdiğim yemekler var ama normal olanlar da var. Bu normal olanlara gidiyor. Olsa diyelim, olmasa olur yani. Olsa da olur, olmasa da olur. Siz anladınız beni. <laughs> Birisi de ne demiş biliyor musun? İzmir'e geldiğinde ilk benimle buluşacaksın. İlk İzmir'e hiç gitmedim. Belki dersem bir gün buluşabiliriz yani. Bence egolu biri değilsin demiş. Teşekkür ediyorum öyle düşündüğü için. Bence de öyle biri değilim. Sadece videolarımda biraz böyle eğlence katmak için böyle hani bir şeyler yap- yapmaya çalışıyorum ama siz egolu gibi anlıyorsunuz. Bilmiyorum. Herkes de bence sen aslında çok çabuk sinirlenirsin falan yazmış. Öyle biri miyim ya ben? Olsun ve gerçekten emek veriyorsun bazı şeylere. Seni seviyoruz. Ş K F C demiş. Teşekkür ediyorum. Sen odanı ablandan daha çok dağıtırsın demiş. Ablamla şu an odalarımız aynı ama ayrı olsa da sanmıyorum. Çünkü ablam daha çok dağınık bir insan. O yüzden ben ben dağınıklığı çok sevmiyorum. Şimdi böyle yerde benim daha çok eşyam oluyor aslında ama o daha dağınık. Ya anladınız siz ben. Bence anlamadınız ama neyse boş verin. Bence biraz utangaçsın. Ee, utangaç, evet utangacım bu arada. Yani böyle başka bir tanıdığım bir ortama gelince hiç utangaç değilim. Mesela sınıf arkadaşlarımın yanında hiç utangaç değilim ya da öğretmenlerimin yanında. Ama böyle bir başka ortama girince utangaç olabiliyorum. Çünkü tanımadığım kişiler olduğu için. O yüzden doğru tespit. Bence sen sessiz sakin ama sinirlenince çok sinirli birisin. Evet, sessiz sakinim ama enerjik doluyum. Yani hiç durduğum yerde durmam. Sinirlenince de ya bilmiyorum ya. Hep bunları sormuşsunuz ama bilmiyorum kendimi. Bence sen hiçbir kızla saç baş kavga etmemişsindir. Evet, hiçbir kızla kavga etmedim. Ama ikinci, ikinci sınıfta bir şey hatırlıyorum ama yani silik silik hatırlıyorum. O zaman kavga etmiş miydik biriyle, etmemiş miydik? Ama etmedim diye hatırlıyorum ya. Ama yani son böyle hatırladığım, hatırladığım kadarıyla beş yıldır falan hiç kavga etmiyorum. Oyuncu olmayı çok istersin. Tabii ki de bence herkes ister yani oyuncu olmayı. Ve ben de istiyorum. Bence Cemre'yi sevip Ceren'i sevmiyorsun. Ee, Cemre'yi seviyorum. Hatta bir önceki TikTok hesabımda takip ettiğim kişilerden Cemre vardı. O fenomenlerden sadece. Cemre'yi seviyorum. Ceren'i ya bazı erkekler çok itici geliyor ama yine de yani sevmiyorum değil. Normal. İnsanların yazdığı yorumlara cevap vermiyorsun. İnsanların yazdığı yorumlara cevap veriyorum aslında. Çoğuna veriyorum, beğendiklerime veriyorum. Böyle ilgi çekici olanlara falan veriyorum cevap. Hatta hepsini beğeniyorum neredeyse cevap vermesem de. Yani bence veriyorum. Bu arada bir de şey yazmış. Hatta bir değil birkaç baya bayağı kişi yazmış. Şu an okuyorum onları da.
Sen kendin içerik üretemiyorsun, başkalarından alıyorsun, yine başkasından içerik almışsın falan diye. Dedim ya bu video çok popüler, herkes çekiyor diye. Diğerleri de bu videoyu kendi üretmiyor. Tam üretenler de var ama çok nadir yani. Bir videoyu bir kişiye YouTube'a koyuyorsam bir video bir kişiye ait değildir. Herkes on, o videodan çekebilir ve ben de çekiyorum yani. Başkaları çekince hiçbir şey olmuyor. Ben çekince ko- kopya oluyor. Ben anlamadım bu işi yani. Sınavlar olmayacağını düşünüyorsun. <laughs> Maalesef öyle düşünemem çünkü haftaya sınavlarım var. Hocalar online eğitim, eğitim olabilir diye sınav yapacaklar bize. Çok mutsuzum ya. İnşallah çok düşük almam haftaya. Herkes gibi senin de hayallerin var tabii ki de. Fenomen olmak için çok çabalıyorsun. Bu da aşırı doğru bir tespit. Çünkü gerçekten iki yıldır falan bu işin içindeyim ve çok çabaladım yani. Siz tabii kamera önünü görüyorsunuz ama kamera arkasında her şey çok farklı. Fiziğini nasıl dengeli koruyorsun? Aslında hiçbir şey yapmıyorum diyebilirim. Bir işte spor yapıyorum. Belki o yüzden olabilir ama ben karateye gitmeden önce de böyle zayıftım. Şimdi de zayıfım yani, bilmiyorum. Sanırım az yiyorum. Bence sen dakik bir insansındır. Aslında öyle olduğum söylenebilir. Çünkü mesela atıyorum şu anda. Hatta atmıyorum. Hayatımdan bir örnek vereyim. Mesela üç buçukta test çözmeye başlayacağım diyorum. üç otuz bir olunca bütün motivasyonum gidiyor. üç otuzu geçince, üç otuzda başlayacağım. üç otuzu geçsin bütün motivasyonum gidiyor. O dakiklik, dakiklik sayılıyor sanırım. Ama yani o zaman tam zamanda başlamam gerekiyor. Yoksa bütün şey gidiyor bende. Ya da mesela bir şeye başlayacağım. Pazartesi başlarım diyorum. Sana bir şey söyleyince dikine gidiyorsun. Bu kötü bir huy değil. Kendini koruyorsun. Evet, bu da doğru. Ee, bana bir şey söyleyince bazen yorumlardan örnek vereyim. Mesela biri benim hakkımda kötü bir şey söylüyor. Ona cevap veriyorum. O bana bir şey yazınca ben bir daha ona cevap veriyorum ve kendimi korumuş oluyorum. Tespit. Ben sen kendini çok beğeniyorsundur. Aslında yani özgüvenli olmak kötü bir şey değil. Kendini beğenmek. Ya bunlara bazı insanlar için kötü geliyor ama kendini beğenen insanlar bence özgüvenli oluyor ve bu kötü bir şey değil. O yüzden yani kendimi yine de beğeniyorum yani. Çok çok aşırı da beğenmesem de yine de beğeniyorum. Herkes bence kendini beğeniyordur. Bence iki tane fake hesabım vardır. E, fake hesabım yok. Şöyle bir tane var. O da şey yani kullanmıyorum. O da Instagram hesabım kapatılmıştı. Sonra hani Instagram'a girebilmek için öylesine bir şey açmıştım. O. Yani fake sayılıyor mu bilmiyorum. Sen kesin kötü yorumları gülerek okuyorsundur. Seni burada alkışlıyorum. Lütfen siz de alkışlayın.
En doğru tespit olabilir. Bazen ya bazen böyle sinirli, sinirlendiğim anlar da oluyor. Zaten sinirli cevaplar verdiğim anlar da oluyor ama çoğunlukla böyle aha bunu mu yazmış falan diyorum yani. Gülerek geçiyorum. Çok da umurumda değil yani. Kötü yorum yazsanız da sen bu işi bırak, beceremiyorsun diyenler, siz öyle yazınca beni bırakacağım mı düşünüyorsunuz? Hayır. Yazmaya devam edin. Öpüyorum sizi. Çikolatayı sevmem deyip yemişsindir. Çikolatayı çok severim. Bayılırım. Gofreti, gofret çikolataları bayılırım. Şekerli şeyleri sevmem. Çikolatalı şeyleri severim. Aslında çikolatalı şekerli ama böyle işte ne bileyim baklavadır. Onları çok sevmem. Çikolatalı şeyleri severim. Bence sen dans etmeyi sevmiyorsun. Bu çok yanlış bir cevap çünkü dans etmeye bayılırım. Ve güzel dans ettiğimi de düşünüyorum. Yani çok iyi olmasa da bence gayet de idare eder bir durumda dans ediyorum yani. Zaten dans videolarım da var. Ben çok seviyorum dans etmeyi. Pizzayı da seviyorum. Bence sen pizzayı sevmiyorsun demişsin. Arkadaşlar şimdi videonun süresine baktım. Bu arada yerim değişmiş olabilir. Çünkü gittim baktım tek çekiyorum. Ablam şu anda yanımda yok. Ben son soruyu okuyorum ve burada artık bitireceğim. Çok da uzun olmasını istemiyorum. Ee, çünkü sıkabilir. Ben çok da uzun videoları sevmiyorum zaten böyle sohbetli videolarda. Böyle on beş dakikalık bir video falan olsa zaten yeterli bence. Son sorumu da okuyorum. Bence sen çok rahat ve sakin birisin. Evet, rahatlığı ve sakinliği seviyorum. Ve öyle olduğumu düşünüyorum. Ee, bu kadar. Sorular aslında daha var ama burada ben artık bitirmek istiyorum. Bu arada hep şey yazıyorsunuz. Bunu da söylemek istiyorum. Hep böyle D M'lerden gelen mesaj, mesajlardan birkaç tanesini böyle beğendiklerimi, hoşuma gidenleri story'me atıyorum ve onlara cevap veriyorum. Şey yazıyorsunuz. Bütün gelen mesajlarını story'ne atma, kötü duruyor. Bütün hepsini atmıyorum. O kadar çok var ki belki bununla ilgili bir video da çekebilirim. Ee, D M'lerimi okuyorum diye. Şimdi size uzaktan bir göstereceğim ne kadar fazla olduğunu. İnşallah gözüküyordur. İnternet biraz yavaş gidiyor. İnternet yavaş gittiği için bu arada böyle. Yani bu git git asla gitmez. Yani şu anda mesela çok az gittiğime rağmen bakın çok az gittim ve şöyle yani.
Gerisini siz düşünün. Yani bana iki D M geliyor, D M geliyor, onları story'ime atıyorum falan diye bir şey yok. Buradan da açıklık getirmiş olayım. Ve benim videom bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bu arada yorumlar açık olursa alta ne video istediklerinizi yazabilirsiniz. Bay bay.